Oyun çok basit arkadaşlar. Aa! Senin Allah belanı versin. Oyun çok basit. Aa! Ee bu oyun easy'miş o zaman kardeşim. Tam yine bir <laughs> Bir dakika. Popiş terleten sıcak. Bu ne? Şeş beş oldum lan. <laughs> Popiş terleten sıcaklarda oynanacak mükemmel bir oyun buldum. Şimdi diyeceksiniz ki abi videolar az izleniyor diye memeni mi açtın? Evet. Yok şaka. Dekor ayağı ve sıcak arkadaşlar. Dedim anasını satayım şurada biz biziz. Giyinmeye ne gerek var ya. <laughs> Videoyu böyle mi çekeceğim? Videonun ilerlerinde bu arada havluyu da atabilirim. Elin speedi çıplak video çekiyor bir şey demiyorsunuz, hava sıcak. Videonun ilerleyen dakikalarında soyunursam iyice veya şu an video yayınladıktan sonra annem. Oğluşum videoda niye soyunuyorsun? Arkadaşlar herhangi bir çıplaklık, kara mizah, cinsel şaka, küfür olduğu zaman video yayınladıktan beş dakika sonra annemden tatlış bir telefon alıp annem diyor ki öyle yapmasak mı acaba? Neyse arkadaşlar başlıyoruz. Videonun konusu şu. Ya ben niye şaş oldum bunu takınca oğlum? Videoyu böyle çekeceğim. Videomuzun adı arkadaşlar. Bakın adı ne? Sharks and Minnow. Yani diyor ki köpekin balıkları ve küçük balıklar. Şimdi ben biliyorsunuz bir balık avcısı olarak, bir oltacı olarak, hatta bununla ben dalıp balıkları izliyorum kardeşim. Hemen göstereyim bak. Bakın hemen balık çantam yanımdaydı mesela, biz bunlarla shark dediğiniz dalgaları biz bunlarla yakalıyoruz denizde. Hayırdır? Köpekin balıksı gelecek de ben korkacağım. Oyun çok basit arkadaşlar. Ama kafam güzel oldu. Bu nasıl gözlük lan? Oyun çok basit kardeşim. Başlar başlamaz da hemen hemen abi. Bu kadar dekora gerek yok arkadaşlar. Bu kadar gerçekçi olmaya gerek yok. Oyunun mantığı basit. Bakın arkadaşlar burada bir tahtamız var, tamam mı? Karşıya on kere gidip gel. Aa dekoltem açıldı. Ya aslında buna da gerek yok da neyse kardeşim. Ama cidden sıcak diye böyle yaptım. Bir de dekor hesabı. Mantığımız şu arkadaşlar. on kere karşıya gidip gelmemiz lazım. Bak hop glok. Burada gördüğünüz gibi sesimi çok kolay bir şekilde geçebiliyorsunuz ilk turu. Burada balık falan yok bak. Tertemiz geldim buraya. Bak tahta hala boş. Koşa koşa bir daha karşıya atlamanız gerekiyor. Oyunun grafikleri güzel yapmış. Ben bunu çıkartıyorum kardeşim. Kafam güzel oldu. Böyle bir şey olmaz. Bak basit. Basit. Aa lan bunu bir kere denemek için baktığım zaman burayı geçtiğimde burada köpek balıksı olmuştu. Oyunu mu bozduk lan? Dur bakayım bir daha geçeyim. Oyun basit gibi gözüküyor. Sadece ilk seviyesine baktım neler oluyor diye. Ama bak var ya bu sıcakta bu oyun sarar. Oyun başlamadı mı acaba? Dur bakayım. Kadınlar tuvaleti, erkekler tuvaleti. Buraya hiç girmemiştim galiba. Girmiş miydim lan? Showers, restroom, lockers. Burada dinlenme yerleri varmış. Burada üst değiştiriyoruz. Burada soyunup havlumuzu şey yapabiliriz. Oyunun grafikleri bayağı iyi. Burada bir olay yok. Exit, changing rooms. Evet burada boxer'ımı giyebilirim arkadaşlar. O kadar da role girmedim. O kadar da role girmedim. Altımda deniz şortu yok arkadaşlar. Aha geldi reis. Ne oldu, başladı mı? Ha ilk bölüm şimdi başlıyor. Bakın. Şimdi burada rekor kırmamız lazım. Bu bence ağır bir şey. Bunu bunu çok rahat geçebilir. Çok hantal. Mesela bunun geçme kısmına hiç oynamadım az önce baktığım zaman. Allahu Ekber diye geçiyoruz. Köpek balığından hızlı yüzüyorum abi. Bu nasıl bir şey? Ha ne sen beni yakalayacaksın birader, hayırdır ya.
Aa, arkaya adrenalin sesi de veriyor. Şu ne lan? Oo, havadan bir şey. Burada da var ondan. Bu ne işe yarıyor acaba? Kalp var. Aşağıda nefes barı var arkadaşlar. Bunlardan toplayıp onları almam lazım. Bak şu düşürdüğüm mavi yeşil kalplerden almam lazım. Alttaki nefesmiş. Tamam reis, acık kay bakayım. Senin Rüstem olsun. Koca dişli Rüstem. Bismillahirrahmanirrahim. Oh! Arkadaşlar bu arada manyak dalarım. Aa, geliyor. Tamam tamam, yavaş, sakin sakin. Aa, ben her daldığımda havuzda dalga dümenler olacak. Ya kardeşim şu şu bulup bulup şeyleri. Aa bir dakika, o kadar da kolay bir oyun değil lan bu o zaman. Bir şey diyeceğim, bu benim kadar hızlı yüzemiyor bence ya. Bakayım. Benim kadar hızlı yüzemiyor bu da. Yüzüyor mu lan? Benim kadar hızlı yüzemiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bu arada arkadaşlar Marmara Denizi'nde arada bir köpek balığı yakalayabiliyorsunuz derken elektrik balığı geldi. Bu ne oğlum, nefesim kalmadı ki benim. Ne yapacağız şimdi? Oğlum bir şey diyeceğim, oyun zormuş lan o zaman. Glow stick. Aa, bu kırılıp bunu denizde de kullanıyorlar. Oğlum bu kırılıyor, denizin altında ışık yakıyor. Bu bir işe yarıyor mu acaba? Ya. Enerji ulan, keşke enerji şey alsaydık. Bunu bir yiyen bakayım. He, alttaki staminammış benim, oksijen değilmiş. Alttaki şeyler para birimi gibi o zaman. Allah! Ben geri zekalıyım ya. Kardeşim şu oyunlara. <laughs> O hep orada kalacak mı acaba? Neyse ben de ortaya dalayım şu Rüstem köpekin balıkısı gittiği zaman. Şu yeşili almam lazım. Yeşil bence en çok para eden ya. Daha nadir çünkü. Ne yapıyorsun lan? Bu arada bunlar arkadaşlar hemen genel kültür bilgisi. Çekiç kafalı köpekin balıkısı bunun adı. Anasını satayım, çok büyük ya. Bismillah diye dalsam şu an sese geliyor mu bu acaba? Bismillah. Aa, alamadım. Hiç bakmayacağım. Köpek bana bakmazsanız size saldırmaz. Ve kıtmiri selam ver derseniz. Ay, ölüyorum. Hammerhead. Çekiç kafa senin ağzına vurdu. Aa bir dakika, sıfırdan başlamıyoruz. Ee bu oyun easy'miş o zaman kardeşim. Bir round geriden tamam, full toplayarak oynayacağım arkadaşlar. Dur. Şunların hepsini topla önce abi. Ağzına vurdum şimdi, gel buraya. altı tane oyuncak aldım. Oh yeah. Enerji var, bir tane gerekiyormuş ya. Full enerji bar ver bana şimdi. Tamam kardeşim, bunları bir yiyelim. Stamina'yı bir fullleyelim abi. Ver kardeşim. Bak gene geldi yılan balıkları. Elektrik balığı. Balıkları çok büyük çizmişler lan. Aa, karşıya gidemiyorum. Okey. Verdim mi hepsini hocam? Normalde yüzebilirim. Köpekin balıkçısı bana geldiği zaman koşarak yüzeceğim arkadaşlar. Stamina'yı her dakika kullanmayalım. Mesela daldık, tamam mı? Yılan balıkların zaten umurunda değiliz anlaşılan. Allah bak, bana gelirken shift'e basmam gerekiyor.
Shift'e basınca köpek balığından hızlı yüzebiliyorum. Anladım hocam. Aa! Çözdüm çözdüm. Tamam. Tamam tamam, easy boy, sakin ol bebeğim. Sakin ol bebeğim. The woman's room wall. Ne alaka lan? Turn woman's room. Kadınlar tuvaletine. Kadınlar tuvaletine geri... Aa! Senin Allah belanı versin. Bana aşağı. Ne oldu lan? A Aa. E havuz boş zor. <laughs> O kadar da zeki değilsin Kamil Eren dedi bana. Bir dakika oğlum, buraya nasıl, ne olmuş ki buraya? Fener burada gerekecek o zaman. Burada ne var? Pirana mı var? Aa, zıplayabiliyorum artık. Parkur prosu Eren bu. E burada az önce balık vardı. Ben buraya girmem ki birader. Aa, vatoza bak sen. Bu arada ben vatoz yakaladım biliyor musun? Aa! Oğlum çok karanlık. Erkekler tuvaletine girsem ne olur? Ses falan değişiyor ya. Gacimentos tuvaletine gitmen lazım diyor bana. Vatoz ben suya indiğim an geliyor. Orada o zaman parkur prolu, prolu mu yapacağım acaba? <laughs> Beynim yandı. Bu arada bu kadar su nereye gitti lan? Ben içmiş olabilirim. Bu kadar su içerim diyenler yoruma ben <laughs> yazsınlar. Ben içerim bu arada. Hava, hava şey kardeşim. Ben yanlış yerden gidiyor olabilir miyim diyecektim tam. Galiba ya burada bak, şurada parkur mu yapmam lazım? Bu kadar basit miydi? Baştan beri beni yoruyorsun aşk aşkım. Ha ne oldu? Zurtoş. <laughs> Ha Zurtoş selami. Ne oldu? <laughs> Artistik yapıyordun. Oğlum bak, parkurun olduğu herhangi bir yerde acımam. Acımam. Aynen. Ah! <laughs> Kız çığlığını da basarım öyle hemen. Gacız çığlığız. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Cry bitches. Ağlayacaksın. Aa! Memem açıldı galiba da boş ver ya, meme dediğin nedir ki aslanım. Benim ışığım burada mıymış? Ya bu ne böyle be? Kardeş bu korku oyunu değildi sanki bu. Ne ara korku oyununa dönüştü anasını satayım. Bir şey benim ekran çok kötü ya. Bunu azıcık açmamız lazım. Abi bunu açmak zorundayım ben. Galiba ekran ayarlarım çok şey, hiçbir cacikellos göremiyoruz. O ne lan geliyor üzerime doğru? Bu ne oğlum? Aa. Daha önce ölen ruhlar falan mı var burada? Ne oluyor? Find missing hunt whale. Ne diyorsun dayı? Ya denizde böyle bir canlı yok ki birader. Ben nereye gidiyorum şu an? Doğru gidiyor da olabilirim, yanlış da olabilir.
Öldüm. Ölmedim. Bir şey mi beni kovalıyor? Aha buldum. Onu nereye sokacağım ki? E ben buldum onu ki. Oo, mürekkep balıkısı. Shrimp. Karides mi? Bir dakika, ben onu buldum ama. Ya ben onu buldum, siz haksızlık yapıyorsunuz beyefendi. Ben neredeyim ama? Bu segment sanırım bitirdim ya. Bana geri dön diyor. Ben bence burayı bitirmiş kes kes. Bu ne kardeşim ya? Bu ne oğlum ya? Labirentlerde her zaman en sağı takip etmeniz gerekir arkadaşlar. Bak en sağdan giderseniz. What the fuck? Ahirete geldim lan. Ananı avradını. Bana kimse bunları söylemedi ki. En sağ duvara bak, popişkonun sağ yanağını sağ tarafa yatırdığınız zaman. Bak gördün mü? Gelmeden burada parkur da yok. Onu nasıl halledeceğiz? Ben koşmaya başladım ama bana fokuslanacak onlar. Parkurlar bak bak bak. Ya onun bunun vatozu be. Oğlum ben seni bak, çok tatlı çok güzel hayvanlar vatozlar. Ben bu şerefsiz vatozdan yakalamıştım arkadaşlar. Geri salmıştım çünkü çok tatlı bir hayvandı. Ama şerefsizin annesi beni pınçıkladı. Bismillahirrahmanirrahim. Korkanın çocuğu olmaz. Bismillah bismillah. Siktir. Ha! Koydum kiz. Ha, ağlayın koduklarım. Ağlayın hak. Ne şimdi? Ne oluyor şimdi ya? <laughs> Ben bence doğru yerde değilim. Ananı... Kafamı... Aa. Aa bir dakika. Vatozlar bana gelince dikkat dağıtmak için şey yapabilirim demek. Bence ben yanlış oldum arkadaşlar ya. Ananı burada mıymış iki saattir seni arıyorum ben iki saattir. Oh! Sonunda be. Sonunda anasını. Geliyorum kodumun balıkları. Sonunda buldum. Burada var mı lan, aralarda bir şeyler var bak. O ne, havlu mu var? Başka bir şey var mı? Git diyor, beşinci şeyi tamamla diyor sonunda. Oğlum burada var ya en çok zorlanan mal ben olabilirim. Tamam neyse, tamamladığımıza göre gidiyorum ben. Ben bir şey diyeceğim, o vatoz yere bence yanlışlıkla falan girdim. <laughs> Beşincide kaç kaç saat uğraşmışım? on üç dakika <laughs> uğraşmışım. Bana boydan artık, gerçekten bana boydan ya. Stamina'ya ihtiyacımız yok ya. Ben direkt dalıyorum gidiyorum arkadaşlar. Sandığımız kadar <laughs> kolay değilmiş bu oyun. O yüzden bir an önce bitirmeye bakalım kodumun oyunu. Hadi bismillah, Allahu ekber. Yok yok, köpeksin balıksı yok öyle şeyler. Köpeksin balıksı falan yok arkadaşlar. Hemen çık, hemen çık, hemen çık. Bitmiyor değil mi? Bir de bir daha, bir daha geçeceğiz şimdi. dokuz dakika beş. Bir daha bir daha ileri gideceğiz. Bismillah, Allahu ekber. Yılan balıksını önden geçersem sokar mı lan? Onlar genelde saldırma eğilimli balıklar değildirler ama. Lan koşsana gerizekalı. Oh tamam. Ananız.
Philip Mans Rom Bre Aker. Tamam bre Aker tamam. İnşallah param vardır be. No power. Aynen kardeşim. <laughs> Hayır ya, ben mal mıyım? <laughs> Hayır. Hayır ya. Şalter breaker neydi ya? Şalter gibi bir şey işte ya. Ya bu ışığı ben niye burada düşürdüm ya? Oo, çok havalı oldu lan. Nerede? İyi, erkeklerin en azından şeysinde şey yok. İleride galiba. Bu mu? Buradan mı iniyoruz gerçekten ya? Nereye geldim ben? Backrooms'a düştüm. <laughs> Parkur varsa yaparız da. Fazlası da bizi zorlar be aslanım. No power, anladık o zaman. Ben öyle beni götürdüğü yere gidiyorum. Burası neresi? Cennete geldik. Elamet geldi hu mu? Böyle mi? Uçabiliyor muyum burada? Ananı. <laughs> Dur bakayım. Ne? Niye bir daha bu kadar geriden geldim? Nerede breaker, bu mu? Tam breaker missing de ne, ne iş yapacağız buraya? Oğlum ben oyunun gizli odalarını falan buluyorum lan yanlışlıkla. Sigorta eksik diyor. Sigortalardan birini yenileyeceğiz. Tamam tamam, buraya gireceğimiz anlaşıldı. Merhabalar. <laughs> Hiç affetmedi. Pirana hiç affetmedi. Bu arada pirana da çok lezzetli balıkmış, biliyor musunuz? Öyle diyorlar. Büyük piranalar var. Çok lezzetli oluyorlarmış. Tamam, bir daha buraya geldik. Şimdi burada ne yapacağız? Burada bir yol gibi bir şey var bak. What the fuck? Şu beyaz şeylerin üzerinde duruyorum lan. Ha ha. Osuruk. <laughs> Nasıl? He? Şaka mı bu? Oyunda eğilme varmış. Yeni keşfettim. Ya da burada bir bug var. Kardeşim bir havuz şeysinin şeyinde niye bu kadar şey var ya? Bence bunun üstüne çıkmalıyım yoksa öleceğim. Ölmedim lan. Onun üstüne çıksam ne olurdu acaba ya? Ben uzun muyum <laughs> kısa mıyım hiçbir şey anlamadım burada. Burada da balıklar var. Aa, şalter orada mı? Allah! Aa, kapattım. Ha, bunu yapmamam gerekiyor. Tuzak kurmuşlar. Oğlum burayı doldurunca su geldi anasını satayım. Operasyondan önce her şeyi doğru yapmalısın diyor. Yanlış yaparsanız ne oluyor? Böyle oluyor bak. Su seviyesi artıyor yanlış yaparsanız. Öldürün beni yavrularım. Teşekkürler. İleride kim bilir ne var. Oraya gitmeyeceğim. Bunları yerleri nasıl değiştiriyoruz evladım? Şöyle çok basit, tamam. En sevdiğim şey yapboz. Yapbozsuz uyuyamazmışım ben. Çocukken de böyleymişim arkadaşlar. İlla bir yapboz. <laughs> Bence güzel bir tasarım oldu Kanz. Niye öyle diyorsun ki? Üzüyorsun beni.
Ben neyim, mühendis miyim anasını satayım ya. Galiba mühendisim ya. Bence mühendisim abi. Höh ananı avradını. Ne güzel bir şey tasarladım öyle ben ya. Su seviyesi yükselirse küfür ederim. Eee ne oldu şimdi? Eee hocam. Orada bir şeyler yaptık. Bunun şartelle ne ilgisi olmakla beraber. Aynen bu suda da balık yok değil mi? Beni buna inandıramaz kimse. Ben buraya gideceğim, öleceğim şimdi. Yokmuş lan galiba. Nasıl <laughs> gireceğim buradan? Ya çok küçük bir sorunumuz vardı beyefendi. Nasıl gireceğim buradan? Pire miyim ben ama? Şurada da bir yan görev var bence. Tek sorun nasıl gireceğimi bilmiyorum şu an. Şöyle <laughs> girebilirmişim. Evet beyler bayanlar. Hangi ruh hastası kodumlu buraya böyle bir labirent yaptı ya? Burada kim bilir nasıl bir <laughs> canavar çıkacak şimdi karşımıza. Ne oluyor suya değince? Bir şey oluyordur da ben gene de değeyim, bir şey olmaz. Pull up pin. Bir şey geliyor. Ama çok <laughs> uzaktan geliyor. Ne geliyor lan? Dayı sen bana gelene kadar. Belki balıkla alakalı bir şeydir lan. Abi senin yol şaka mı birader be? Beyefendi şuraya azıcık elektrik verebilir misiniz be? Bu bölüm eğlenceli olmuş eğer böyleyse. Bir elektrik ver oraya be. Ha, anladım hocam. Onun risk yüksek ihtimal bir saniyesi var. İlk de bakalım, ölelim, bir şey olmaz. Mesela şu birinci o zaman. Değil. Ha, böyleli. Anladım. Ucunda az olanları yapacağız arkadaşlar. Yapbozumuz şu arkadaşlar. Bir sayarak yapalım ya. Şimdi balık gitti, sayacağım arkadaşlar suya girer girmez. Bir, iki, üç. Bir dakikamız varmış lan ortalama. Hadi bismillah, dur kronometreyi başlatalım. Bir dakika, her seferinde bir dakikamız var. Son on saniye. Çıkıyorum. Bu sefer tam elli saniyede çıktım. Bir dakika durabiliriz ya. Koyarlar. Ezvin diyebilir miyiz hocam? <laughs> Ezvin diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Bu arada staminam deli azaldı. Niye öyle oldu ya? Suyun içinde full shift'e bas. Yes bitch. Aslında gereksiz yere stamina'ya basmam lazım ya. Ver şalterimi lan. Bu, buçuk kadar şalter için burada mahvolduk be. Bana çikolata lazım ya. elli iki mi? O ne lan Apple Juice? Bir tane alayım ya. Staminam azaldı şimdi, köpekin balıksı falan gelir. İyi iyi. Bu ne? Ölmeyeyim şimdi be. Ha? Kestirme yol falan mı lan bu? Kırmızı yere girmemelisin. Ananı avradını.
Uyuyan yılanı uyandırdın, yalan ki sevdin beni. Ben nerelere giriyorum ya? Stamina bir... Direkt geri dönsek olmuyor mu ya? <laughs> Tamam, inşallah onları uyandırmadan sakince geçmenin bir yolu vardır. Staminam da yok çünkü arkadaşlar. Oha, acayip yavaş gideceğiz oğlum, bu ne? Ananı. <laughs> Aa iyi lan, paracıklar var acık gibi. <laughs> Hadi bir enerji drink be. Bismillahirrahmanirrahim. Aa su var burada. Benim gibi gerizekalıları düştü oyunu şey koymuş. Bismillahirrahmanirrahim. Tekte hadi. Jet hızıyla geçeceğim. Hayır! Abi nereye gideceğim buradan? Oğlum bu mu lan? Galiba buldum. Aa çakal. Ha. O kadar ışığın arasında fark edemiyorsun ki. <laughs> Of. <laughs> Bu ne? Bu ne? Ya. Ya lanet. Bu ne? <laughs> Bu muydu? Bokum bulmuşum al. Labirent oğlum bu. Oyun benimle dalga geçiyor. Oyun benimle çok ağır dalga geçiyor ya. Terbiyesiz ne bir alem yok lan. Şerefsiz oyun. <laughs> Ağlayacaktım oturup ya. Yanlışlıkla para... Şeytan diyor ki gir buraya. Gireyim mi lan? <laughs> Girse miydim lan? Şartel takayım öyle gireyim dur. Gireceğim ama. Ben böyle oyunda abi yorumlara yazın. Bu oyunu oynayanlarınız var mı ya? Çok garip garip yerler bulduk oyunda ya. Bu normal mi? Drift yapıyorum bak. Ben Şimşek McQueen bebeğim. Şu an nereye gidiyorum hiçbir fikrim yok. Bu normal mi onu da bilmiyorum. Hoppa! Şaka mısın? Komik değil ki. Ha bir de saldırmıyorlar. Öldürün beni. Gel gel. Hop. Elektrikler gelmiş galiba ama. Orası oyunun bir parçası mı onu da çözemedim ya. Ben malım. Bir daha oraya atlayacağım. Oyunda zıplama yok değil mi? Bak ben bir parkur prosu olduğum için çok rahat burada ilerliyorum, tamam mı? Ama oyunda zıplama yok. Aa.
Bence doğru geldim bu arada. Çok net bir şekilde. Bana verdi merdiven de yapmışlar. Ben doğru <laughs> yoldan mı geldim? Oğlum zaten az önce Men's Room'da değil miydik birader? Bak şimdi fazla merak, orası Irak. Ama neyse, o merdiven kim bilir nereye gidiyordu, onu da merak ettim şu an. Geldik. Okey. Okey ama zaten ben az önce burada değil miydim? Tamam. Tamam bence. Okey. Na, nah restore stamina. Nereye restore stamina? Para mı kaldı anasını satayım? Stamina'nın seyisi yok. <laughs> Geldik mi? Kaç? yirmi sekiz dakika. altıncı seviyeyi on dakikada mı? Bok on dakikada yaptım. Bir yanlış var burada ya. Su gittikçe öyle sidikli zombi, zombi sidiği rengine doğru gidiyor. Benim stamina gene Jortanji Straizi. Bana acil serisinden bir su falan bir şey. Bir tane su ve bir liraya hiçbir şey mi vermiyorsunuz lan? Hay, vatan hainleri. E ben her türlü öleceğim o zaman burada. Suda varmıştır hocam. İyi ben giriyorum o zaman. Ya siz hani takip etmiyordunuz? <laughs> Stamina bulmam lazım ya da kendime. Dur. İçeride buluruz belki ya. Su mu bir şey vardır. Hocam bana bir stamina be. Ben mi stamina'yı çok kötü kullan? Aha. Yes bitch. O zaman ben de gidiyorum. Bye babies. Hiç arkama bakmadan taktik belli arkadaşlar. Elektrik balıkısı geliyor. Sum sum sum. Tıkas kas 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 kas. Oh yeah. Ha, bu stamina'yı nasıl geri döneceğim? O da ayrı bir soru işareti. bir liraya yok mu bir şey be? Oğlum siz var ya kapitalizmin kölesi olmuş insanlarsınız lan. Suyun altından bir şeyler almam lazım da yok. Gözükmüyor ki. Aa, stamina bitti. Ölüyoruz birazdan. Aha. Oh yes. E bu bir roundluk götürecek beni. Diğer roundlar nececik yiyeceğiz? <laughs> Bismillah. Gidiyorum gidiyorum tamam. Gidiyorum gidiyorum, sorun yok. Staminam var. Var staminam var. Bana ne be? Sus be. <laughs> Tamam. Tamam. Kaç tane aldık? Kaç param kaldı? Geri dönmeye yeter ya. Su almaya da adam olana çok bile. Bir sonraki görevde zaten ne olacağını Allah biliyor sadece şu an. Var mı başka sarı? Bak şurada bir şeyler var. Şurada bir şey var. Oğlum su derinleşiyor mu? Ananı! Ne? Goblin Shark diye bir şey yoktu ki. Oğlum Goblin Shark diye bir şey gelmiş lan. Geri dönek artık. Hayır! Ya bunlar ne? Hangileri fiş dipte yeni balıklar? Tamam dönerken bir şey almayacağım abi. Yeter bu kadar. Dipte garip garip balıklar var. Ben direkt yüzeyden kaçayım abi. Hiç, hiçinzi gerekinzi yok kizi. Zaten bak şu küçük ışıklar fener balıkısı bence. Bismillah. İyice karanlık oluyor zaten gitgide anasını satayım. Ne gördüğüm belli değil.
Hadi oğlum. Tamam geldim. Aha iki round kalmış lan. on bir dakikada mı geçmişim bu bölümü? Saçmalamaz kes. Sadece bu varsa kolaydır o be. Ha? O zaman bu puan toplama bölümü arkadaşlar. Her dakika puan toplamaya bakacağız bu bölüm. Reis orada yüzüyor. Ne oluyor lan? Staminam var benim. Yüzmüyorum ki şu an. Yüzüyor muyum? <laughs> İmudat, imudat. Bir su be. Ne olmuş gene buraya be? Abi şaka mı? Women's Room'a girince niye su bastı? Evet. Şöyle küçük bir sorunumuz var. Stamina kasacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Ne yapacağız? Allahu Teala büyüktür diyorum. Ve bir çözüm bulamıyorum. Buradan dileneceğiz. Allah'ım bana bir su. Bana bir şey. Su. İçemiyor muyum be? İçsem ya. Buradaki suyu aldık mı? Oh! Yeter mi kis? Bu var zaten kardeşim ya. Pembe daha güzel. Bana ne, ben Barbie'yim. Bir dakika, her bölüm bunlar yenileniyor mu ya? Bir çikolata yeter mi? <laughs> Allah'ım yüzüme güldü. Yok gülmemiş. Allah'ım bir gülseydim be. Neyse be. <laughs> Bu da buna da şükür. Bence oyun beni şey yapıyordur, anlıyordur. Bismillah deyip ben başlanze arkadaşlar. Allahu Ekber. Rabbazbabke. Yukarıdan yukarıdan gidelim. Nefes ala ala gidelim. Stamina yetecek ya bence. Yetecek yetecek. Oyun bence onu ayarlıyordur oyun. Oyun onu ayarlıyordur. Sen koca yürekli bir oyunsun. <clears throat> Tamam. <laughs> Günahım neydi Allah'ım? Bu ne oğlum? Alcatraz hapishanesi mi? It hates the light. E zort benim light'ım var. E o zaman yani light'ım varsa daha mı kolay gidebilirim? Hiç mi gidemem? Ee, ben gideyim o zaman. It hates light dedi. Yo. Gidiyorum lan şu an. Staminam bitecek ama. Hadi. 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 Oha, Megalodon yedi beni. Abi bu şu kadar stamina ile ben neyi geçeyim ya? Son anda ışığı atayım o zaman. Öyle yapalım. Çok erken attım ışığı ya.
Hadi Allahu Ekber. Hadi. Stamina burada bitiyor. Daha yaklaştım bu sefer. Ah. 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 Allah'ım. Çıktım. Çıkarken geldi. Anasını avradını. Şurada bir yerde yok mu ya başka bir çikolata mı kalta? Ha Allah'ım ya Rabbim beni duydu be. Al ışık. Ne oluyor lan? Işığı attım diye bana mı saldırdılar? Ne oldu öyle ya? Oğlum korkutuyorsun beni oyuna. Anlamadım ki hiç. Ben direkt koşacağım ya. Işığı burada attım. Hadi bismillah. Geldim. Aa koydum. Koydum çocuğu. Koydum çocuğu. Bismillah. Oo. Oh. <laughs> Bitti mi oyun? Of. Zordu. Emek. Emek budur arkadaşlar. Bakın kaç saattir oynuyorum kim bilir. Bakayım. iki saat olmuştur belki de. Bir buçuk saattir oynuyormuşum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hem korkulu hem zor hem de eğlenceli bir oyundu. Bunu bilmiyorum kaç dakika indirebilirim ama. Ay Toys Moys vurayım Toys'una ya. Başlatma Toys'una. Of. Beni teşekkürlerden değil. Gülmeyi asla bu tarz bildiğiniz farklı böyle küçük eğlenceli kısa diyebileceğimiz oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Gülmeyi asla unutmayın. Bay bay.